Kedi ve köpeklere veterinerlerce aşı yapılmaktadır. Kuduz vakasından dolayı şu anda Kırkoluk'ta sağlıkçılar tarafından mahallemizde vatandaşlarımızın kedi ve köpeklerine aşı yapılmaktadır.
Buna bir karneyi yazalım.
Tamam.
Bu hayvanın adı ne?
Adını koymadık ki. Ha şey Johnny, Johnny.
Johnny.
Soy ismi de olacak mı?
Yok.
Bilemiyorum, bunu Savaştepe'den getirdi geldi damat da. Tahminen bir yedi sekiz aylık falan mı oldu? Bir sene, bir sene olmadı daha herhalde.
Bir sene olmadı.
Darkale Mahallesi Muhtarı Mustafa Güven. Mahallemiz sınırlar içerisinde mahallemiz sınırlar içerisinde başıboş bir hayvan zehirlendiği tespit edildi. Bu hayvan e, bir hafta on günden beri buralarda başıboş gezerken bazı kişilerin oralara e, avlalı yerlen kenarlar varmış. Bu vatandaş bizi aradı. Burada bir hayvan var, sağa sola saldırıyor gibilerden. E, biz e, şeyi aradık, karakolu aradık, jandarmayı aradık, efendim işte ziraat mühendislerini aradık. Ziraat mühendisleri geldiler, o arayan kişinin, kişinin olduğu yerde hayvanı bulamadılar. Tekrar yine bizim bu mahallenin karşısında Kızlar Harmanı denilen yerde oralarda gezerken görüldü. En son aşağıda restorancı balık balık satan Çetin Özen'in orada hayvan orada da biraz zararlar yapma durmuş. Bizi aradı. Biz de onu jandarmanın telefonunu bir ara dedik. Tekrar o arada Çetin Özen hayvanı yakalamış. Bizi dedi hayvanı yakaladım ben, ilgililere haber verin diye. Biz tekrar ziraat mühendislerini aradık. Onlar geldiler. O arada da köyden e, Hatice Horum'un onlara dedik ki hayvan e, orada bir hayvan varmış, gidin bakın dedik. Onlar varmışlar, bakmışlar. Hayvan onlara kendilerinin olduğunu e, söylemiş, şey yapmışlar. Aldılar oradan hayvana. E, yolda gelirken ölmüş tam duyuşuma göre herhalde. Ondan sonra şu bizim e, mahallenin mezarlığının arka tarafına oraya e, veterinerle hayvanı gömdüler. Başını kesip tahlili gönderdiler. E, tahlilden kuduz vakası gelmiş. O şimdi de tabii o hayvanlarla ilişki kuran kişiler aşı yapıldı. E, biz artık burada daha e, Bu işlerle şüpheli olanlara e, ila, şey, aşı yapılmalarını söylüyoruz. Artı bu hayvanın dolaştığı yerlere ilaç atıldı. Gerekene e, şu anda işte yapmaya çalışıyoruz. Yani diğerleri başka burada e, sağlıkçılar gelip birden daha burada şey yapacaklar. E, seminer gibi bir şey yapacaklar. Vatandaşı bazı önerilerde bulunacaklar.
Ama
Ben başını vereyim de yine yapıyorum ben.
Tamam, sen şimdi başını tut.
Gayemden vakası da çıktı yani.
Yapma ya.
Yardık.
Kimin inek?
Sahipsiz ya.
Hadi görüşmek üzere.
İnek sahipsizdi.
Siz e, şey yanında var, o burada bekleyin, gelirim ben.
İnek mi, inek mi kudurmuş çıkmış?
İnek sahibi yoktu. Ha. Veterinerle beraber kestik, tahlile gitti kafasına. Oradan kuduz oldu, telefondan bildirildi. Ee, ondan sonra biz tabii onlara temas edenler ineğe gittik.
Şöyle şey yap arkadaşlar, resim çeksin.
Ee, kuduz iğnesi, içi iğnesi.
Başınız kendine doğru çek. Johnny dur, Johnny. Johnny dur, Johnny, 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 Johnny. Johnny dur, Johnny dur. Tamam, sağ Johnny.
Heh. Yediğin aşıya gel hadi görüşürüz. Cemil dayı gel sen de yapalım. Aşı, aşı.
Ne yazıyoruz? Köpek mi? Şuraya bekle. Şuraya.
Burak Şarap.